Biz çalışmamızda kandidemi olgularının epidemiyolojik, klinik ve mikrobiyolojik yönleriyle irdelemeye çalıştık. Nereden değiştiriyoruz? Çalışmamızda Dışkapı Yıldırım Beyazıt Eğitim Araştırma Hastanesi'nde 1 Haziran 2011-31 Mayıs 2014 tarihleri arasında kandidemi tanısı koyduğumuz 72 hastanın klinik özelliklerinin ortaya konulması, izole edilen kandida suşlarının identifikasyonu, antifungal duyarlılık paternlerinin belirlenmesi ve hem uygulanacak antifungal tedavilere hem de epidemiolojik çalışmalara katkıda bulunulması amaçlandı. Kandidemi tanısı konulan 72 hasta çalışmaya alındı. Hastaların çalışma kapsamında elde edilmesi planlanan bilgileri için hasta bilgi formu oluşturuldu. Altta yatan hastalıklar ve kandidemi için risk faktörleri kaydedildi. İzole edilen kandida suşlarının tanımlanması amacıyla germ tüp testi, kromagar kandida besiyerine ekim, Phoenix Yeast ID panel kullanıldı. Antifungal duyarlılık için de fungi test kullanıldı. Bulgularımız hastaların %58,3'ü kadın, 41,7'si erkekti. %45,8'i 16-65 yaş arasında, %54,2'si de 66 yaş ve üzerindeydi. %79'u yoğun bakım, %21'i ise servislerde takip edildi. Bakteriyel enfeksiyon tiplerine göre irdelediğimizde kandidemi hastalarındaki mevcut bakteriyel enfeksiyonları ilk 3 sırada bakteriyemi, pnömoni ve üriner sistem enfeksiyonu vardı. Bu aynı zamanda bulunan bakteriyel etkenlerin dağılımını irdelediğimizde Acinetobacter, Enterobacteriaceae ve MRKNS yine ilk 3 sırayı almıştı. Kandidemi tespit ettiğimiz hastalarda aynı zamanda bulunan enfeksiyon alanlarını irdelediğimizde %34,7 ile iki alanda enfeksiyon mevcuttu hastaların tamamında. Hastaların aynı anda kullandıkları antibakteriyellere, antibiyotiklere baktığımızda karbapenem, piperacillin, tazobaktam, kolistin ve sefalosporinler yine ilk sıralardaydı. Kandida türlerini irdelediğimizde Candida albicans %44,4, albicans dışı kandidalarda %55,6 idi. Candida parapsilosis kompleksi ise %43,1'di albicans dışı kandidalar içerisinde. Glabrata %9,7, Krusei 1,4, Dubliniensis de 1,4'tü. Yaş ile türler arasındaki ilişkiye baktığımızda 16-65 yaş arasında %48,4 ile albicans, 66 yaş ve üzeri Candida parapsilosis en sık tespit ettik. Candida albicans ile albicans dışı kandida enfeksiyonları arasında hastanede yatış süreleri, toplam antifungal tedavi süreleri, yatıştan kandida üremesi olana kadar geçen süreler ve yoğun bakımda kalış süreleri bakımından istatistiksel anlamlı bir fark tespit etmedik.
Kandida türleriyle bakteriyel etkenler ve kandidemi atağı öncesinde kullanılan antibiyotik türleri arasında yine anlamlı bir ilişki saptamadık. Eşlik eden hastalıklar ve risk faktörleri ile Candida albicans ve albicans dışı Candida türleri arasındaki ilişkiyi irdeledik. Burada eşlik eden hastalık kronik akciğer hastalığı, bir veya fazla kronik akciğer hastalığının non-albicans grubunda fazla olduğunu gördük. Bir veya fazla cerrahi girişim, geniş alanlı cerrahi girişim, abdominal cerrahi girişim, deride insizyon olması albicans grubunda fazlaydı. Kemoterapi, nazogastrik tüp uygulaması, yoğun bakımda kalış, Apache 2 skorunun yüksek olması Candida non-albicans grubunda daha fazlaydı. Kısaca özetlersek albicans grubunda deride insizyon olması, bir veya daha fazla cerrahi girişim, geniş alanlı cerrahi girişim, abdominal cerrahi, son 30 gün içerisindeki cerrahi albicans grubunda fazlayken kronik akciğer hastalığı, diyabet, SVO, kemoterapi, hiperglisemi ve steroid kullanımı non-albicans grubunda fazlaydı. Mortaliteye eşlik eden faktörlerin mortaliteye etkisini irdelediğimizde fatal olan grupta azotemi, onun dışında total parenteral nütrisyon, mekanik ventilasyon, nazogastrik tüp uygulaması, yoğun bakımda kalmış olmak, Apache skorunun yüksek olması mortalite ile ilişkili risk faktörleri olarak belirlendi çalışmamızda. Kandida türüne göre mortalite oranlarına baktığımızda albicans grubunda %59.3'tü, non-albicans grubunda 77.5'ti. Antifungal duyarlılıklarına baktığımızda genel olarak tüm kandida izolatlarında flukonazol duyarlılığı %84.7 idi. Albicans grubunda flukonazol duyarlılığı %100, non-albicans grubunda %72.5'ti. Tek tek irdelediğimizde albicans'ta flukonazol %100, parapsilozis'te %74.2 duyarlıydı. Glabrata %71.4, Krusei suşu dirençliydi, Dubliniense suşu da duyarlıydı. Mortalite ile ilgili verileri incelediğimizde kandidemi mortalite hızını %69.4, kandidemiye atfedilen mortaliteyi 66.9 olarak bulduk. Tedavi başlanmış olan hastalarda mortalite %65.07 idi. Uygun tedavi başlanan hastalarda mortalite 54.34'tü. Uygunsuz ve yetersiz tedavi başlanan hasta grubuna baktığımızda mortalitenin %96.15, kandemiye atfedilen mortalitenin de 88.4 olduğunu gördük. Yine geç tedavi başlanmış hastalarda mortalitenin %73.3, kandemiye atfedilen mortalitenin de 66.6 olduğunu gördük.
Tüm bu verilerle değerlendirdiğimizde <clears throat> çalışmamızdaki 72 hastanın %44'ü albicans'tı, %55.6'sı non-albicans'tı. Albicans dışı kandida izolatlarındaki artış flukonazole direnç geliştirebilme özellikleri nedeniyle tedavi sorunlarını da beraberinde getirmekte. Parapsilosis kandidemisinin yüksek oranda olması özensiz santral venöz kateter yerleştirilmesi ve bakımının göstergesi olabilir. Bu durum hastanemizde kateter bakımı ve enfeksiyon kontrol süreçlerinin yönetimine dikkat edilmesi gerektiğini göstermekte. Bu nedenle kandidemilerin önlenmesi için ampirik antifungal ajan kullanım stratejilerinden önce kateter bakımı ve enfeksiyon kontrol önlemlerinin ön planda düşünülmesi ve uygulanması gerekmektedir. Antifungal duyarlılık sonuçları dikkate alındığında albikanslarda %100 iken non-albikanslarda flukonazol duyarlılığı %72 idi, 72.5'ti. Flukonazol duyarlılığı toplamda %84.7 olup halen ilk basamakta kullanılabilecek bir seçenek olduğu görülmekte. Ancak her ne kadar ilk seçenek antifungal ajan olma özelliğini koruyor olsa da çalışmamızda gördüğümüz toplamda %15.3 olan orta duyarlı ve dirençli suşların belirlenmesi hayati önem taşımakta. Bu sonuçlara bakıldığında özellikle albicans dışı kandida suşları için antifungal duyarlılık sonuçları önemli. En uygun ampirik antifungal stratejiyi belirlemek için hem suşların izole edilerek tanımlanması hem de antifungal duyarlılık paternlerinin bilinmesi gerektiği açık. Bizim verilerimiz ve daha önce yapılmış olan çalışmalara bakıldığında kronik akciğer hastalığı, diyabet, SVO, total parenteral nütrisyon, nazogastrik tüp uygulaması, santral venöz kateter, azotemi, mekanik ventilasyon, cerrahi girişim olan hasta, kemoterapi, hiperglisemi, steroid kullanımı, son 30 gün içinde cerrahi yüksek Apache 2 skoru ve yoğun bakım üzeri takip edilen hastalarda kandida enfeksiyonu her zaman akılda tutulmalıdır. Santral venöz kateter ve TPN kullanımı mümkün olduğunca kısıtlanması, yoğun bakım ihtiyacı olmayan hastaların yoğun bakım ünitesinde tutulmaması ve yatış süresinin kısa tutulmasıyla invazif kandida enfeksiyonların gelişimi azaltılabilir.
Sayın Albayrak, süremizi aştık.
Çalışmamızda bitiyor. %79'unun yoğun bakımda takip edilmiş olması yoğun bakımda yatan hastalarda dikkatli olunması gerektiğini göstermekte. Yine mortalite verilerinde de kanıta dayalı önlemlerin kandidemi hastalarında el hijyeni, uygun kateter bakımı, geniş spektrumlu antibiyotik kullanımı.
Pardon hocam, kesmemiz gerekiyor.
Tamam.
Yani özür dilerim.
Tüm bu verilere baktığımızda en son cümle kandidemi hastalarının tespiti için gerekli klinik öngörü kurallarının konulması, her hastanenin kendi verilerini tespit etmesi, her hastanenin antifungal duyarlılığını da belirlemesi önemlidir diye bitiriyoruz.
Son bir cümlenizi alayım ben. Evet.
Benim iki posterim var. İlk posterimi önce anlatacağım. İlk posterimiz hematolojik maligniteli febril nötropenik hastalarda görülen invazif pulmoner aspergillosla ilişkili risk faktörlerinin değerlendirilmesi.
Bildiğimiz gibi Aspergillus türleri doğada yaygın olarak bulunan ve bağışıklığı baskılanmış hastalarda ciddi fungal enfeksiyonlara neden olabilen küf mantarlarıdır. Son yıllarda hematolojik kanserli hastalarda uygulanan ağır kemoterapi rejimleri, transplantasyon sonrası alınan immünsüpresif tedaviler sonucu invazif pulmoner aspergillus görülme sıklığı artmaktadır. Hastalığın gelişimiyle ilişkili de birçok tanımlanmış risk faktörü mevcuttur. Çalışmamızdaki amaç hematolojik maligniteli febril nötropenik hastalarda görülen invazif pulmoner aspergillus ile ilişkili risk faktörlerinin araştırılmasıydı. 1 Ocak 2010, 31 Aralık 2012 tarihleri arasında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Hematoloji Kliniğinde febril nötropeni tanısıyla yatarak izlenen hematolojik maligniteli hastalarda retrospektif olarak bu çalışma yapıldı. Yaşları 18 ve üzeri olup yüksek doz kemoterapi ve veya kemik iliği transplantasyonu yapılmış olan hematolojik maligniteli 152 hasta çalışmaya alındı. Bu hastalardan European Organization for the Research and Treatment of Cancer Mycosis Study Group kriterlerine göre olası, yüksek olası veya ispatlı invazif pulmoner aspergillus teşhisi konulan 65 hasta vaka grubu, aynı dönemde İPA gelişmeyen 87 hasta ise kontrol grubu olarak çalışmaya alındı. Her iki grup demografik, klinik ve laboratuvar değerleri açısından karşılaştırılarak İPA gelişimine neden olan faktörlerin araştırılması planlandı ve analizde SPSS 13 programı kullanıldı. Çalışmada 152 hastanın 55'i kadın, 97'si erkek hastalar olup kadınların ortalama yaşları 46,3, erkeklerinki 45'ti. Akut miyeloid lösemi en sık altta yatan hastalık grubu olarak belirlendi. Bunu ALL, non-Hodgkin lenfoma ve diğer hematolojik kanserler takip etmekteydi. İPA gelişen vaka grubu ve gelişmeyen kontrol grubu yaş, cinsiyet, altta yatan hematolojik kanser, geçirdiği nötropenik atak sayısı, primer hastalık relaps varlığı, derin nötropeni varlığı, nötropeninin süresi, hastanede yatış süresi, bir yıl içinde hastane yatış sayısı, inşaat döneminde hastanede yatış varlığı ki bu Haziran 2011, Mart 2012 tarihlerinde hematoloji servisinde bizim hastanemizde bir inşaat dönemi vardı ve o dönemde hematolojik kanserli hastalar inşaatın bulunduğu karşı serviste yatmaya devam etmişti. Biz de bu dönemi ilerleyen aylarda takip ederek invazif pulmoner aspergillus gelişip gelişmediğini izledik. CMV enfeksiyonun varlığı, bakteriyel enfeksiyon varlığı, çoklu antibiyotik kullanımı, KOAH varlığı, santral venöz kateter varlığı, kemik iliği transplantasyonu yapılıp yapılmadığı, steroid kullanımı, antifungal profilaksi alıp almadığı değerlendirilerek risk faktörleri irdelendi.
İstatistiksel analizler sonucunda yine bizim de literatürle uyumlu olarak altta yatan kanserin AML olması risk faktörü olarak belirlendi. Hastanın 3 veya daha fazla nötropenik atak geçirmiş olması, primer hastalık relapsının, rekürensinin varlığı, derin nötropeni varlığı veya işte 3 haftayı aşan uzun nötropeni süresinin varlığı, 3 haftayı aşan hastane yatış süresinin olması, inşaat çalışmaları sırasında hastanede yatıyor olmak, bir yılda 3 veya daha fazla kez hastanede yatmış olması, çoklu antibiyotik kullanımı, antifungal profilaksinin yani verilmemiş olması risk faktörleri olarak belirlendi. Hematolojik kanserli hastalar klinik olarak yakın takibi gereken hastalar olup invazif pulmoner aspergillus bu hastalardaki mortalitenin en önde gelen nedenlerinden biridir. İPA gelişimine neden olan risk faktörlerinin belirlenerek önlenebilir risklerin ortadan kaldırılmasıyla hastalık sıklığı azalacak. Ayrıca erken tanı ve tedaviyle hastalığa bağlı görülen mortalite de azalma da mümkün olacaktır. Benim söyleyeceklerim bunlar. Galaktomannan Aspergillus türlerinin de içinde olduğu küf mantarlarının hücre duvar yapısında bulunan ısıya dayanıklı bir heteropolisakkarittir. Sistemik enfeksiyon sırasında serumda ölçülebilir. Aspergillus enfeksiyonu için spesifiktir. Bu test lateks aglütinasyon veya ELISA yöntemleriyle çalışılmaktadır. ELISA yöntemi daha duyarlı, daha özgül olduğu için daha çok tercih edilmektedir kliniklerde. Yapılan çalışmalarda ardışık serum örneklerinde indeks değerin 0,5 ve üstü, tek serum örneğinde ise 0,7'nin üstü olduğunda ya da bronkoalveolar lavaj sıvısında birin üstünde olduğunda galaktomannan test sonucunun pozitif olduğu kabul edilmesi önerilmektedir. Ardışık alınan serum örneklerinde pozitif sonuç elde edildiğinde testin sensitivitesi %85-90, spesifitesi ise %80-98 olduğu bildirilmektedir. Çalışmamızın amacı invazif pulmoner aspergillus tanısında yardımcı serolojik testlerden biri olan galaktomannanın sensitivite, spesifite, pozitif ve negatif prediktif değerlerini belirlemekti. Bu çalışma Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Hematoloji Kliniğinde 1 Ocak 2010 31 Aralık 2012 tarihleri arasında febrilnötropeni tanısıyla yatmakta olan hematolojik maligniteli hastalarda yapıldı. European Organization for the Research and Treatment of Cancer Mycosis Study Group kriterlerine göre olası, muhtemel ve ispatlı İPA tanısı alan 65 febrilnötropeni hastası çalışmaya dahil edildi. Literatürle uyumlu olarak ardışık serum örneklerinde indeks değerin 0,5 ve üstü, tek serum örneğinde ise 0,7 ve üstü olduğunda sonuç pozitif olarak kabul edildi.
İPA tanısı alan hastaların galaktomannan sonuçlarında 51-65 vakanın 51'inde pozitif, 14'ünde negatif olduğu görüldü. Bronkoalveolar lavaj yapılan 10 hasta vardı ve bunların 8'inde galaktomannan pozitifti. 3 yıllık süre zarfında 2010 yılında 20 hastaya İPA tanısı konulmuştu. 2011'de 21, 2012'de ise 23 hastaya İPA tanısı konulmuştu. Toplam 65 hasta vardı. Bu 65 hastanın 41'i kadın, 24'ü erkek. Ortalama yaşları 44,8. En sık altta yatan hastalık AML idi. İkinci sırada ALL, üçüncü sırada non-Hodgkin lenfoma gelmekteydi. Bulgularımızda galaktomannan test sonuçları 51 örnekte pozitif bulundu. Yapılan ROC analizinde galaktomannanın optimum tanısal indeks değeri 0,5 olarak alındığında eğri altında kalan alan 0,92, sensitivitesi %78,5, spesifitesi 97,7, pozitif prediktif değeri %98,1, negatif prediktif değeri ise %86 olarak bulundu. Yine ROC analizine göre 0,5, 0,6, 0,7 ve 1 cutoff değerlerindeki sensitivite ve spesifiteyi görmekteyiz. Sensitivite galaktomannan indeks değeri yükseldikçe düşmekteydi ama spesifite 0,6'da %100 olarak çıkmıştı. Ama en anlamlı sonucu 0,5 olarak bulduk. Sonuç olarak galaktomannan testi yüksek rezonanslı bilgisayar tomografi ile birlikte kullanıldığında hematolojik maligniteli hastalarda İPA tanısını mümkün kılmaktadır. Galaktomannan testi konusunda deneyimler arttıkça özellikle febril nötropenik hasta grubunda yüksek indeks değerleri yerine düşük indeks değerlerinin özellikle de 0,5 değerinin kullanılması önerilmektedir. Bizim çalışmamızda da bu şekilde bulundu. İPA tanısında risk faktörlerinin iyi değerlendirilerek serolojik yöntemlerle birlikte radyolojik ve histopatolojik değerlendirmelerin bir arada yapılması daha anlamlı olacaktır.
Çalışmamız maligniteli hastalardaki gram negatif bakterilerin kinolon direnci ve profilaksi ile ilişkisi. Bu çalışmayı İstanbul Bilim Üniversitesi'nde Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'nda gerçekleştirdik. Kinolonlar hepimizin bildiği gibi çok geniş spektrumlu antibiyotiklerdir ve günümüzde çok sayıda enfeksiyon hastası kinolonlarla tedavi edilmektedir. Kinolonların gram negatif bakteriler ve pseudomonas'a mükemmel aktivite göstermesiyle febril nötropenik hastaların profilaksi ve oral tedavisinde ideal seçenek haline gelmiştir. Uzamış nötropenisi olan yüksek riskli hastalara da kinolon profilaksi verilmesi önerilmektedir. Bu rehberlere de bu şekilde girmiştir. Hastanemizde de 7 günden fazla nötropenik kalması beklenen hastalara kinolon profilaksi verilmektedir.
Fluorokinolonlar febril nötropenik hastaların ayaktan tedavisinde de gram negatif bakteriler hedef alınarak en sık kullanılan antibiyotik grubudur. Bu kadar yaygın kullanımı tabii ki direnç gelişiminde beraberinde getirmiştir. Çalışmadaki amacımız hastanemizdeki kinolon direncini belirlemek ve kinolon profilaksisinin fluorokinolon direncine etkilerini araştırmak. Bu amaçla maligniteli hastaların farklı klinik materyallerinden izole edilen gram negatif bakterilerdeki kinolon direnç oranları karşılaştırıldı ve profilaksi alan ve almayan hastalar kıyaslandı. Amacımız kısaca şuydu: kinolonlar yeterince etkili mi? Kinolon profilaksisi gram negatif bakterileri kinolonlara daha dirençli hale getiriyor mu? Bu iki soruya cevap aradık. Bu amaçla Ocak 2013 Ağustos 2014 arasındaki yaklaşık 1,5 yıllık dönemde İstanbul Bilim Üniversitesi Avrupa Florence Nightingale Hastanesi Şişhane Kampüsü'nde ve Şişli Florence Nightingale Hastanesi'nde hematoloji ve onkoloji bölümünde izlenen maligniteli hastaların hastalık materyallerinde üreyen gram negatif bakteriler ve kinolon dirençleri retrospektif olarak analiz edildi. Hastanemizde hematoloji ve kit ünitesi mevcuttur. Kit ünitesi tek yataklı HEPA filtreli 18 odadan oluşmaktadır. Hematoloji ünitesi de yine tek yataklı 25 odadan oluşmaktadır. Kan kültürleri için Bactalert 3D otomatize sistemi kullanıldı. Bakterilerin identifikasyonları ve antibiyogramları da Vitek 2 otomatize sistemi ile araştırıldı. Siprofloksasin direncine baktık. Hasta dosyaları ve poliklinik kayıtları incelenerek yaş, cinsiyet, malign hastalık tanıları, kinolon profilaksi durumları belirlendi ve kaydedildi. İstatistiksel analizde de grupların karşılaştırılmasında Pearson Ki-kare testi, Fisher Exact test, lojistik regresyon analizi kullanıldı. P005'in altındaki değerler istatistiksel yönden anlamlı olarak kabul edildi. Hastalarımızın yaş ortalaması 61 idi. En genç hastamız 25 yaşında, en yaşlı hastamız 86 yaşındaydı. 157 erkek ve 70 kadın hasta çalışmaya alındı. Bunların 137'si hematolojik maligniteli hasta, 90'ı solid organ tümörlü hastaydı. Bu hastalardan 227 tane gram negatif bakteri izole edildi hastalık etkeni olarak. Bunların 92'si kandan, 78'i idrardan, 15'i yara sürüntüsünden, 14'ü trakeostomi materyalinden, 13'ü balgamdan, 11'i drenden, ikisi bronkoalveolar lavaj sıvısından, biri beyin omurilik sıvısından ve biri asit sıvısından izole edilmişti. Bakteri dağılımına bakıldığında en fazla E. coli, 111 E. coli izolatı vardı. 37 Klebsiella pneumonia, 33 Pseudomonas izolatı, 18 Acinetobacter ve giderek azalan oranlarda diğer gram negatif bakteriler izole edildi.
En fazla %49 oranıyla E. coli, ikinci sırada %16'lık oranda Klebsiella pneumonia, üçüncü sırada %15'lik oranda Pseudomonas aeruginosa izolatları vardı. Kinolon direnç oranlarına bakıldığında E. coli'de %63 kinolon direnci vardı. Klebsiella pneumonia'da %49, Pseudomonas aeruginosa'da %34, Acinetobacter baumannii %72'lik kinolon direnç oranlarıyla karşılaştık. Tüm gram negatiflerde ortalama direnç ise %52 idi. Hastalarımızın kinolon profilaksisi alanlarını oranladığımızda hematolojik maligniteli hastaların %36'sı, solid organ tümörlü hastaların %13'ü kinolon profilaksisi almaktaydı. Kinolon direnci oranları hematolojik maligniteli hastalarda %58, solid organ tümörlü hastalarda %46 olarak bulundu. Kinolon profilaksisi alan hastalarda kinolon direnci oranı %57, kinolon profilaksisi almayanlarda %50 idi. %7'lik bir fark vardı ama bu istatistiksel yönden anlamlı bulunmadı. Tüm bu direnç oranlarını sıraladığımızda E. coli'de %63, Klebsiella'da %49, Pseudomonas'ta %34, Acinetobacter'de %72, gram negatiflerde %52, kinolon profilaksi alan hastalarda %57, profilaksi almayanlarda %57. Oldukça yüksek, %50 ve üzerinde direnç oranları mevcuttu. Sonuç olarak maligniteli hastaların materyallerden en fazla izole ettiğimiz bakteri gram negatif bakteri E. coli'ydi, yaklaşık %49-50 oranında. Kinolon direnç oranları oldukça yüksek bulundu tüm izolatlarda. Kinolon profilaksisi alan hastalarda istatistiksel yönden anlamlı olmayan bir kinolon direnci oranı yüksekliği mevcuttu. Kinolon direncinin yüksekliği toplumda kinolonların çok fazla kullanımına bağlanabilir. Direnç oranlarının yüksekliği febril nötropenik hastaların profilaksi ve oral tedavisinde ilk seçenek olarak kullanılan kinolonların etkinliği ve yeterliliği konusunda kuşkular oluşturdu. Teşekkür ederim ilginiz için.
Saygıdeğer hocalarım, değerli meslektaşlarım, öncelikle gecikme için özür dilerim. İzmir'den geldim. Trafik nedeniyle geç kaldım. Ben bugün Ege Üniversitesi Pediatrik Hematoloji Bilim Dalı İnvazif Fungal Enfeksiyon deneyimini 2005 ve 2013 yılları arasındaki değerlendirdiğimiz hastaları sunacağım. Hepimiz biliyoruz aslında invazif fungal enfeksiyonlar tanı ve tedavideki gelişmelere rağmen hala mortalite ve morbiditenin önemli bir nedeni. Ve biz bu çalışmada 2005-2013 yılları arasında pediatrik hematoloji bilim dalında yatarak kemoterapi tedavisi alan 125 ALL hastasını 1 ay 18 yaş arası çocukları dahil ettik. Mantar enfeksiyonlarında ERTC'nin tanımlamalarına göre kanıtlanmış ve kuvvetli muhtemel olarak tanımladık. Olası enfeksiyonlar çalışmaya dahil edilmedi. Nötropeni tanımları aslında hepimiz biliyoruz bunları. 500'ün altında nötropeni, 100'ün altında derin nötropeni, 14 gün ve üzerinde uzamış nötropeni olarak tanımladık.
Yönetimde de genel olarak yaklaşım piperacillin tazobaktam artı amikasin, meropenem amikasin ve 72-96 saatten uzun süren ateşli hastalarda toraks BT bulgusu varsa sinüs BT, galaktomannan antijeni zaten haftada 2 gün tarama amaçlı yapıyoruz. Ampirik antifungalde de 3 tane ajanımız var. Özellikle alt solunum yolu enfeksiyonu bulguları olanlarda da vorikonazol tedavisini tercih ettik. Batınla ilgili şikayeti olanlar bir ultrason ya da ileri tetkik BT ile değerlendirildi. Çalışmanın asıl değerlendirmek istediği aslında bulgulardan biri de mortaliteydi. İnvazif fungal enfeksiyon atağı sonrası 12 hafta içinde gelişen kaba mortalite, 2 hafta içinde gelişen ilişkili atfedilebilir mortalite olarak tanımlandı. Aynı hastada değişik invazif fungal enfeksiyon ataklarını bunu ayrı ayrı sunmayacağım. Tedavi protokollerinde de çoklu ya da tekli tedavi seçimleri vardı. Bunda da özellikle tedavi yanıtsızlığı ya da hastalığın progresi olması, monoterapi ya da kombinasyon tedavisi seçimimiz de etkili oldu. İstatistiksel de SPSS programı kullanıldı. P005'in altı da anlamlı kabul edildi. 125 ALL hastasında biz 30 kanıtlanmış ve kuvvetli muhtemel invazif fungal enfeksiyon atağı saptadık. Çalışma grubundaki hastalar 24 hasta, 24 hastada 6 hastada 2 atak gelişti. Ortalama yaşta medyan değeri de 54 ay olarak belirlendi. Kanıtlanmış invazif fungal enfeksiyon ataklarında da 15 hastada 17 invazif fungal enfeksiyon atağı saptadık. Kandida türleri daha sık rastlandı. 3 albicans, 10 adet de non-albicans kandida ife atağında saptandı. Bunların arasında Parapsilosis ve Tropicalis bu dönem daha sık görülmekte ve Penicillosa, Norvegensis, Glomende ve Krusei birer atakta saptandı. 3 invazif fungal enfeksiyon atağında Geotrichum vardı. Geotrichum 2 atakta Capitatum, bir atakta da Candidum'du. Bir hastamız derin doku enfeksiyonu mukor histopatolojik tanısı aldı. Bir hastada Trichosporon ile fungemiye bağlı invazif fungal enfeksiyon tanısı aldı. Kuvvetli muhtemel invazif fungal enfeksiyonlarda da 12 hastada 13 kuvvetli muhtemel invazif fungal enfeksiyon atağı vardı. 2 hasta batın tomografisiyle hepatosplenik kandidiyazis tanısı aldı. 2 hastanın da bir hastada sinüs aspiratın akromiyum, bir hastanın da Aspergillus flavus üremesi oldu. 11 hastada alt solunum yolu enfeksiyonu saptandı. Atak özelliklerine bakacak olursak özellikle kanıtlanmış invazif fungal enfeksiyonlarda, yani bunların çoğunluğunu maya mantarları oluşturuyordu. Ortalama yaşın medyan değerin çok daha düşük olduğunu, bunun da istatistiksel olarak anlamlı olduğunu saptadık.
Risk faktörlerine bakacak olursak aslında zaten en bilinen risk faktörü %90 hastamız nötropenikti. %58 hastada derin nötropeni, yani absolut nötrofil sayısının 100'ün altında saptadık. %54.8 hastada uzamış nötropeni, 14 günden uzun süreli nötropeni vardı. %54.8 hastada indüksiyon fazındaydı. En yüksek, en ağır tedavilerin başlandığı dönemde. Tedavi protokollerinde de lipozomal amfoterisin ve kaspofungin ve vorikonazol, özellikle kaspofunginin kanıtlanmış enfeksiyonlarda monoterapide daha başarılı olduğunu gördük diyebiliriz. Vorikonazol için de özellikle kuvvetli muhtemel, yani alt solunum yolu enfeksiyonu olan hastalarda daha yüksek oranda kullandık. Mortalitede de bu çalışma süresince 5 hasta invazif fungal enfeksiyon atağı sonrası 12 hafta içinde kaybedildi. Atfedilebilir mortalitemiz 2. Bu hastalardan biri mukor enfeksiyonuydu, derin doku enfeksiyonu. İndüksiyon fazındaydı ve yaklaşık 1. ayında kaybedildi. İkinci hastamız da Geotrichum capitatum'da. Onda da hiç negatif kan kültürü elde edemedik. Bunların ikisi ilişkilendirilebilir olarak saptandı. Etkenlere göre mortalitede mukor zaten bir hasta olduğu için %100, Geotrichum'da da %66, bunlar kaba mortalite oranlarımızda. Risk faktörlerini mortalite için değerlendirdiğimizde özellikle aslında beklendiği gibi nötropeni, derin nötropenisi olan hastalarda mortalitenin çok daha yüksek olduğunu gördük. Bu dönemde zaten GCSF ve granülosit transfüzyonu da bu mantar enfeksiyonlarının tedavisinde oldukça tartışılıyor. Sonuç olarak invazif fungal enfeksiyonlar çocuk hastalarda özellikle nötropenik oldukları dönemde indüksiyon fazında derin ve uzamış nötropenisi olan hastalarda mortalite ve morbiditenin önemli bir nedeni. Teşekkür ederim.